Bugünkü konumuz bir anda ortaya çıkan en öfkeli 10 köpek balığı. Bu tarz dikkat çekici konuların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek belirtebilirsiniz. Şnorkelle yüzen anneye saldırı. Kızgın bir köpek balığı bir öfke nöbeti geçirirken onu kim durdurabilir? Evet, benim de hiçbir fikrim yok. Örneğin 1985'ten bir annenin bir anda ortaya çıkan büyük beyaz köpek balığı tarafından parçalandığı korkunç hikayeyi ele alalım. Bu aile için son derece trajik bir olaydı. Çünkü Shirley Durden korkmuş ve çığlık atan sevdiklerinin önünde 6 metrelik bir canavar köpek balığı tarafından yutulduğunda sadece 33 yaşındaydı. Bu korkunç olay Avustralya tarihinin en fena köpek balığı saldırılarından biri olmaya devam ediyor. Saldıran köpek balığının acımasızlığı eşi benzeri görülmemiş bir acımasızlıktı. Kanlı hikayeler midenizi bulandırıyorsa kesinlikle bir sonraki hikayeye geçmelisiniz. Çünkü köpek balığının bu kadına yaptığı şey iğrençti. Güney Avustralya kıyılarında yüzen kadının başı vücudundan koptu. Ailesi o sırada kıyıdan dev köpek balığının kadının başını vücudundan tamamen ısırışını izledi. O anlarda kocası ve çocukları tarafından hissedilen dehşeti hayal edebiliyor musunuz? Umarım hiçbirimiz hayatımızda böyle bir şey görmeyiz. Shirley, Avustralya'nın güneyinde büyük bir beyaz köpek balığı tarafından öldürülen 10 yıl içinde ilk kişi olmuştu. Ama elbette kesinlikle sonuncu olmayacak. 4 günde 12 ölüm. Tüm köpek balığı saldırıları Avustralya'da gerçekleşmez. Köpek balıklarının başının altında çıkan en acımasız olaylardan biri 1916'da New Jersey sahil şeridinde meydana geldi. Bu olay köpek balıklarının Amerika Birleşik Devletleri'nde yarattığı kitlesel korku ve paranoyayı ilk başlatan şeydi. Tek bir köpek balığı 4 gün boyunca masum yüzücülere gizlice saldırmak için elinden geleni yaptı. Bu olayı bu kadar ilginç kılan şey 1916'dan önce çoğu bilim insanının köpek balıklarının insanlar için bir tehdit oluşturduğunu düşünmemesiydi. Sadece büyük, aptal balıklar oldukları düşünülüyordu. 1916'da köpek balığı tarafından öldürülen ilk yüzücü Charles Vincent adında bir adamdı. Temmuz ayında Heaven sahiline geldi ve tek istediği yüzmek, sıcak güneşin altında dinlenmek ve eğlenceli bir gün geçirmekti. Ne yazık ki çılgın bir köpek balığı bir anda adamın yanında bitti ve onu parçalara ayırdı. Ölümünden sonra bazıları birbirinden 72 kilometre uzakta olan 3 kişi daha öldü. Son saldırı 12 Temmuz'da tek bir köpek balığının sahilden 17 kilometre uzaklıktaki küçük bir Methven kasabasında iki çocuğu öldürdüğü zaman gerçekleşti. Köpek balıkları genellikle bu kadar uzaklara gitme riskini almadığı için bu gerçekten çok garip. Saldırgan sonunda balıkçılar tarafından yakalandı ve bu acımasız katilin oldukça küçük bir büyük beyaz köpek balığı olduğu ortaya çıktı. Sadece 2,2 metre uzunluğunda ve 158 kilogram idi. Yine de sonunda Jaws kitabını ve daha sonra filmini ortaya çıkaracak bir efsane haline geldi. Beklenmedik ölüm.
Bir köpek balığının geldiğini görmek gerçekten mümkün değil. Görürseniz de zaten her şey için çok geç demektir. Mendocino kıyılarında dalış yaparken Cliff Zimmerman adında bir adam eski arkadaşı ve dalış partneri bir köpek balığı tarafından paramparça edildiğinde korku içinde izlemekten başka bir şey yapamadı. Köpek balığı her zamanki gibi bir anda ortaya çıkmıştı. Bir sualtı mermisi kadar hızlı yüzdü ve arkadaşını parçalara ayırdı. Zimmerman'ın anlattığına göre bir denizaltı gibi bir vızıltı sesi duydu. Köpek balığının yanından geçtiğini gördü ve daha neler olduğunu anlayamadan etrafı kanla doldu. Zimmerman olayın saniyeler içinde bittiğini ve köpek balığını bir daha göremediğini iddia ediyor. Köpek balığı öldürmek için geldi. Öldürdü ve aşağıya geri döndü. Bu gerçekten tam bir yırtıcı hayvanın yapacağı türden bir hareket. Kendi alanında canının istediğini avlıyor. Zavallı insanın hiç şansı yoktu. Kuğu Nehri köpek balığı saldırısı. Kızgın bir köpek balığının ortaya çıkmasını bekleyeceğiniz son yer bir nehir olur. Köpek balığı saldırıları genellikle denizde meydana gelen bir şeydir. Bununla birlikte Avustralya çılgın bir yer. Yakın zamanda öfkeli bir boğa köpek balığı bir anda ortaya çıktığında ve ona bir ders vermeye karar verdiğinde Kuğu Nehri'nde yüzen bir adamın başı bir belaya girdi. Bu tüm toplumu şok etti. Çünkü Perth şehri yakınlarındaki herhangi bir nehirde yaşanan son köpek balığı saldırısından bu yana 50 yıl geçmişti. Görünüşe göre boğa köpek balıkları aslında Avustralya'nın su yollarının çoğunda bulunur ama o kadar agresif değillerdir. Dolayısıyla köpek balığının dişlerinden kritik yaralar alan adam yaratığı gerçekten kızdıracak bir şeyler yapmış olmalı. Ya öyle ya da sadece kötü bir ruh halindeydi ve öfkesini aptal insandan çıkarmaya karar verdi. ABC'nin haberine göre Avustralya'nın hemen hemen her büyük nehrinde düzinelerce köpek balığı var. Ancak çoğu nehirlerin üst kısımlarında takılıyor. Yengeçler ve diğer deniz canlıları yiyor. Bir boğa köpek balığının agresifleşip bir insana saldırması çok nadirdir. Neyse ki adam olaydan sağ kurtuldu ve hastaneden taburcu edildi. Kızgın bir köpek balığı tarafından parçalanmak. Sörf yapan herkese büyük bir beyaz köpek balığı ile tanışmak nasip olmaz. Bu nihayetinde soluğu morgda alacağınız nadir bir deneyimdir. Son zamanlarda Kanguru Adası yakınlarındaki sularda saldırıya uğrayan bir sörfçü morga gitmekten son anda kurtuldu ve kesinlikle bu deneyiminden büyük dersler çıkardı. Her şey görünüşte normal bir sörf günü sırasında oldu. Adamın anlattığına göre saldırı sırasında gerçekten kendisine bir kamyon çarpmış gibi hissetmiş. Köpek balığı birden ortaya çıktı. Adam sörf tahtasında oturuyordu. Bacağında bir şey hissetti ve aniden canavarın güçlü çenelerinin arasındaydı. Köpek balığı onu sırtından, dirseğinden ve kalçasından ısırdı. Onu serbest bırakmadan ve aşağıdaki okyanusun derinliklerine geri dönmeden önce bu iğrenç yırtıcıyı çok kısa bir an görebildi. Köpek balığı görünüşe göre onu yemek istemedi. Sadece etini denemek ve ona patronunun kim olduğunu göstermek istedi. Sörfçü vücudunun her yerinde ciddi yaralanmalara maruz kaldı. Ancak bir şekilde kıyıya kadar 300 metre gitmeyi başardı. Böyle korkunç bir deneyimden sonra bile sörfçü şanslı ve minnettar hissediyordu ki bu tür bir olay yaşadıktan sonra duruma böyle bakmak yapılabilecek en sağlıklı şey.
Aşağıdan gelen ölüm. Kızgın bir köpek balığının öfkesi söz konusu olduğunda Kila Marlow adında genç bir kız bu etkileyici hayvanların ne kadar dehşet verici olabileceğini zor yoldan öğrendi. Kız Yeni Zelanda'daki popüler Vai plajını ziyaret ederken agresif bir köpek balığı tarafından saldırıya uğradı ve öldürüldü. Yerel Yeni Zelanda polisine göre bir soruşturma başlatılırken saldırının gerçekleştiği alan en az 7 uzun gün boyunca halka kapatıldı. Zavallı kıza gelince kimse ona tam olarak ne olduğunu görmedi. Sudan alındığında bacağında ciddi yaralar vardı ve resüsitasyon girişimlerine rağmen olay yerinde ölü olduğu ilan edildi. Hem ailesi hem de tanıdıkları üzüntüden mahvoldu. Bu Yeni Zelanda ülkesinde 8 yıl içinde ilk ölümcül köpek balığı saldırısıydı ve kimse neden böyle bir şey olduğunu bilmiyor. Köpek balığı bir anda ortaya çıkmıştı ve görünüşe göre oldukça sinirliydi. En üzücü olan şey bu kızın zamansız ölümünün nedenini kimsenin bilmemesi. USS Indianapolis. İster inanın ister inanmayın tarihteki en kötü köpek balığı saldırısı bir Amerika donanma gemisinin bir Japon denizaltı tarafından düşürülmesinden sonra 29 Temmuz 1945'te gerçekleşti. Batan gemi kabusun sadece ilk kısmıydı. USS Indianapolis batınca gemideki 1196 kişiden 900'ü hayatta kalmayı başardı ve kurtulmayı beklerken yüzdü. 30 Temmuz'da güneş doğduğunda ise işler sarpa sardı. Patlamanın gürültüsünün meraklı köpek balıklarının dikkatini çektiği ortaya çıktı. Ayrıca su zaten kanla doluydu. Okyanusun ortasında korunmasız 900 adam kurtulmayı bekliyordu ve aç köpek balıkları bunu kendi çıkarları için kullandılar. Köpek balıkları ilk olarak halihazırda ölmüş olan insanlarla beslenmeye başladı. Derken giderek daha fazla köpek balığı gelmeye ve yiyecekler tükenmeye başladı. Günler geçtikçe hayatta kalanların çoğu ısı ve susuzluktan öldü. Birçok insan halüsinasyonlar görüyordu ve deniz suyu içenler tuz zehirlenmesinden öldü. Cesetleri köpek balıkları tarafından yenildi. Ancak hayatta olanlardan bazıları da yendi. Smithsonian dergisinin tarihi bir raporuna göre en az 150 kişinin yırtıcı köpek balıkları tarafından öldürüldüğü tahmin ediliyor. Kurtarma nihayet birkaç gün sonra geldiğinde sadece 317 şanslı insan kalmıştı. Uçan büyük beyaz köpek balığı. Köpek balıklarının suda korkutucu olduğunu düşünüyorsanız bir sonraki hikayeyi duyana kadar bekleyin. Büyük beyaz bir köpek balığı sudan atlayıp çaresiz bir fok balığı parçalara ayırırken görüntülendi. Video Disney Plus'ta yayınlanan National Geographic programı için çekiliyordu. Ancak hiç kimse bunun olmasını beklemiyordu. Acımasız köpek balığı devasa çenesini açarak derinlerden yüzeye çıktı ve zavallı küçük fok balığını hazırlıksız yakaladı. Büyük beyaz köpek balıklarının okyanustan atlayabilecek ve suya geri dönmeden önce havada uçabilecek kadar güçlü olduğunu kim düşünebilirdi? Görünüşe göre bu beklenmedik saldırılardan kaçış yok. Özellikle de bir fok balıkları için.
Köpek balığı ve kanguru. Maalesef köpek balıklarına dikkat etmesi gereken tek hayvan foklar değildir. Bir kanguru son zamanlarda Güney Avustralya'da biraz yüzmeye karar verdikten sonra öfkeli bir köpek balığı için hedef haline geldi. Bir görgü tanığı köpekleriyle sahilde yürürken her şeyi gördü. Kanguru o sırada muhtemelen başka bir tehlikeden kaçıyordu. Çünkü kanguruların denize çıkmalarının tek nedeni bu olabilir. Zavallı kanguru çok büyük bir hata yapmıştı. Görgü tanığı Avustralya'nın ABC haber kanalına kangurunun suya doğru gittiğini ve daha ne olduğunu kavrayamadan öfkeli bir köpek balığının belirip onu parçaladığını söyledi. Görgü tanığı ne olacağını görmek için biraz daha bekledi. Ama köpek balığı görünüşe göre okyanusa geri döndü. Daha sonra bu adamın hikayesi sahilde parçalanmış bir kangurunun iskeletini keşfeden bir yetkili tarafından doğrulandı. Bu hikayeden çıkarılacak sonuç büyük beyaz köpek balıklarının öfkelerini kimden çıkardıkları konusunda hiç seçici olmamasıdır. Çekiç kafalı köpek balıkları. Bugün büyük beyaz köpek balıkları hakkında çok konuştuk ama gerçek şu ki çekiç kafalı köpek balıkları da aynı derecede korkunç olabilir. Kesinlikle diğeri kadar tehlikeli değiller ama insanları korkutmakta başarılılar. Özellikle de kızgın olduklarında ve bir anda ortaya çıktıklarında. Fox News tarafından paylaşılan bir videoda köpek balığının varlığından tamamen habersiz bir yüzücüye çok yakın yüzen ölümcül çekiç kafalı köpek balığını görebilirsiniz. Video Miami sahili kıyılarındaki bir drone'dan çekildi. Tabii ki kimse bu çekiç kafalı köpek balığının kızgın olup olmadığını bilmiyor. Köpek balığı yüzücünün bacakları sulu ve etli atıştırmalıklar şeklinde önünde sallansa bile adamı yemedi. Çekiç kafalı köpek balıkları genellikle insanlara saldırmaz. Yani adam ucuz kurtuldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Denizde yüzerken bir köpek balığıyla karşılaşırsanız ne yaparsınız? Aşağıdaki yorumlarda düşüncelerinizi bana bildirin. Yeni ve harika hayvan videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bir seçim yapmak zorunda kalsaydınız yavru bir büyük beyazla mı yoksa yetişkin bir boğa köpek balığıyla mı yüzmeyi tercih ederdiniz? Cevaplarınızı bekliyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.